Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun değerli dostlar. Bugün sizlerle Hazreti Mevlana'nın tavsiye ettiği haftalık zikirler, tavsiye ettiği her güne bir zikir konusunu işleyeceğiz. Ama önce Mevlana Hazretleri'nin büyük bir veli olduğunu, büyük bir düşünür olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şu anda dünyanın belki bütün kütüphanelerinde onu anlatan kitaplar, onun kitapları bulunmaktadır. Mevlana Hazretleri'nin şiirlerini, nesirlerini, kitaplarını okuduğumuz zaman zaten ne kadar büyük bir veli olduğunu, büyük bir Allah dostu olduğunu anlarız, görürüz kıymetli dostlar. İşte Mevlana'nın bir yönü de zikir yönü bize tavsiye ediyor. Hazreti Mevlana'nın tavsiye buyurdukları haftalık zikirler şöyledir. Cuma günü Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bir defa daha tekrar edelim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. 1000 defa. Cumartesi günü La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. 1000 defa. Pazar günü La ilahe illallahul melikul hakkul mübin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin. Bir daha söyleyelim. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin. 1000 defa. Pazartesi günü La ilahe illallahu azizen ya cemil. La ilahe illallahu azizen ya cemil. Burada sayı vermemiş. Biz bunu da 1000 defa söyleyebiliriz.
Salı günü Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve sellim teslimen kethira. Bir daha okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve sellim teslimen kethira. 1000 defa. Çarşamba günü La ilahe illallahu halisan muhlisa. Bir daha söyleyelim. La ilahe illallahu halisan muhlisa. 1000 defa. Perşembe günü La ilahe illallahu haliku külli şeyin ve huve ala külli şeyin kadir. La ilahe illallahu haliku külli şeyin ve huve ala külli şeyin kadir. 1000 defa. Şimdi de bu zikirlerin Hazreti Mevlana'nın tavsiye buyurduğu bu zikirlerin, tesbihlerin fazileti. Hazreti Mevlana Hazretleri'nin tavsiye buyurdukları bu tesbih ve zikirleri 24 saat içinde en az 1000 defa okursan erenlerin meclisine katılacak, meleklerin alemine girecek yol bulacaksın diyor. 24 saat içinde 1000 defa söyleyemiyorsak hiç olmazsa 100 defa söyleyelim. Ama söyleyelim. Güzel zikirler, güzel fikirler, güzel şükürler yapalım inşallah. Rabbim kendisine zikreden, şükreden, fikreden kullardan eylesin inşallah. Allah'a emanet olun efendim. Güzel günlerde buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet.